Arkadaşlar, bugünkü dersimizde Siemens S7 200 PLC'mizde sıcaklık kontrolü yapıyoruz. Şimdi buraya tıklayıp bir tane açık kontak alacağız. Çıkışına compare'dan mı? Yok, compare'dan değil. Integer mat'tan division I alacağız. Alt satıra geçip bir tane compare'dan küçük I alacağız. Küçük I alıyoruz. Bir alt satırına geçip büyük I alıyoruz. Network 2'nin çıkışına set veriyoruz. Network 3'ün çıkışına ise reset veriyoruz. Şimdi adresleri atayalım. SM0.0 Division'ın in girişine AI Word 0 giriyoruz. In 2 girişine 320 giriyoruz. Out çıkışına V Word 100 giriyoruz. Network 2'nin küçük girişine V Word 100 giriyoruz. Ve çıkışına 21 veriyoruz. Set'in girişine Q00 veriyoruz. Çıkışına 1 veriyoruz. Network 3'ün büyüğüne V Word 100 giriyoruz. Ve buraya da 25 giriyoruz. Reset'in çıkışına Q0.0 veriyoruz ve 1 diyoruz. Şimdi programımızı kontrol etmek için compile butonuna tıklıyoruz. Compile'a tıkladık. Hiçbir şekilde hata görülmedi programımızda. Zaten programımız bu kadar. Şimdi file diyoruz. File'den export yapıyoruz. Export'tan da ne diyelim? Sıcaklık kontrol. Sıcaklık kontrol dedik. Kaydet diyoruz buradan da. Kaydet dedik. Şimdi PLC'mize geçelim. Konfigürasyon diyoruz. CPU tipi diyoruz. CPU 222'yi seçtik. 0 girişine çift tıklayıp EM235 analog modülünü seçtik. Tamam dedik. Konfigürasyon modülüne geldik. 0 ve 1 volt aralığını seçiyoruz. Accept diyoruz. Programa tıklıyoruz. Load program deyip accept diyoruz. Ve de sıcaklık kontrolü seçiyoruz. Aç diyoruz. Ve programımız geldi. Şimdi programlarımızı şöyle kenara alalım. Kenara çekelim ve uygulamalarımızı görelim.
Şöyle çektik. Tamamdır arkadaşlar. Şunu da şöyle yanına alalım. Evet. Şimdi buradan seçiyoruz ve de run komutuna tıkladık. Şu anda ve 21 değerinden küçük olduğu için, I 21 değerinden küçük olduğu için set var. Yani çıkış aktif. Şimdi biz bunu arttırdıkça yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. 25'i geçtikten sonra reset oluyor. Reset olacağı için kapanıyor. Ve tekrar aşağıya iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Tekrar 25'in altına düştüğü için çalışıyor. Tekrar 25'in üstüne çıkınca otomatik olarak durmuş oluyor. Bu programımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Teşekkürler, iyi günler.